Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sonuna kadar izliyorsunuzdur. Hande Erçel en seksi kadınlar listesinin zirvesine ama estetiksiz hali olay oldu. Onu bir de böyle görün arkadaşlar. Paylaştığı 28-30 yaş arası en seksi kadınlar listesini ünlü oyuncu Hande Erçel dünya ikincisi oldu. Son zamanlarda gösterdiği performansıyla adından söz ettiren Erçel'in estetiksiz hali ise olay oldu. Son dönemlerde gösterdiği başarılı performans ile dikkatleri üzerine çeken Hande Erçel dünyaca ünlü bir başarıya imza attı. Erçel'in 2021 yılının 28-30 yaş arası en çekici kadınlar listesine dünya ikincisi oldu. Güzel oyuncumuz, sevilen oyuncumuz anında tüm karelerini, videolarını görmek, izlemek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız HanKer TV kanalımda olsun. Hiçbir yerde görmediğiniz videoları, kareleri kanalımda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.